Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, ben Bilal. Bugün günlerden üzerimdeki tişörtten de gördüğünüz gibi Galatasaray. Galatasaray Ljubljana maçına geldik. Zaten deplasmanda üç sıfır kazandığımız bir maç var ve bunun rövanşında izleyeceğimiz bir hafta içi Şampiyonlar Ligi ön eleme maçına geldik. Buna da bir vlog çekmek için yine kameranın karşısına geçtik. Şöyle arkamızda da şu anda Güney tribününden stadyumun görünüşü görünüyor. Biraz moralim bozuk. Niye diyeceksiniz? Yaklaşık yarım saat önce falan bir haber geldi. Aylardır Galatasaray için bekleyen Milot Rashica Beşiktaş'la anlaştı diye bir iddia düştü. Büyük ihtimal bu iddia da gerçeğe dönecektir. Çünkü bayağı bir böyle söylenti var. O yüzden bir tık moralim bozuldu. Bunun için de birkaç cümle söylemek istiyorum. Milot Rashica bizim için bekledi aylarca yani. Bu adam alınmayacaktı. Niye böyle bir şey yapıldı? Sen şu anda gidip ezeli rakiplerinden bir tanesi olan Beşiktaş'a kaptırıyorsun. Bu adamlar beş milyon euroya aldığı söyleniyor ve kaç taksitle bilmiyorum. Takside bölerek almışlar. Yani bunu bunlar yapabiliyordu. Sen niye bu adamı alamadın? Bu adam niye kaldı dışarıda bilmiyorum. Buradan da söylüyorum. Bu beni çok üzdü bugün. Moralim bozuksa da sebebi budur yani. Rashica'dır. Kameranın arkasında abi Soydaş var. Şu anda ilk on birimiz açıklanıyor. Az çok boşluklarda olsa da yine de dop dolu bir stadyumda güzel bir atmosferle inşallah Şampiyonlar Ligi'nde playoff'a kalacağız efendim. Hocam dört sıfır falan yeniliyormuşuz, Allah korusun yani var ya. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. İnşallah bu videonun beğenisini beş bin beğeni bekliyorum. Hepiniz videoyu o yüzden beğeniniz. Biz tribüne geçeceğiz ama geçmeden önce abi Soydaş'ın düşüncelerini almak istiyorum. Hoş geldin öncelikle videomuza.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Güzel bir tişörtün de var bugün.
Abi bugün e, İcardi sevgimizi göstermek maksadıyla senin almış olduğun, senin almış olduğun tişörtü.
Evet, ilk on birde bu arada. Rashica için sen ne düşünüyorsun?
<laughs> Abi ben çok da üzülmedim. Niye üzüleyim ki yani? Galatasaray'ı bir kere seçmek lazım. Galatasaray'ı seçmeyen kendisi kaybeder.
Abi Galatasaray'ı seçmemek gibi bir durum yok burada.
Ya abicim gitmeyen adam gitmez. Der ki ben Türkiye'de sadece Galatasaray'da oynayacağım der geçer.
Tamam da aylardır bekliyor.
Bilmiyorum, belki de yönetimsel başka bir durum vardır. Çok üzülmem yani. Hiç kimse için üzülmez.
Yok, ben çok üzüldüm. Ben
Galatasaray arması tüm futbolculardan büyüktür.
sezonun ilerleyen zamanlarında Rashica'nın yokluğunu hissedeceksin.
Evet. Yok, hissetmeyeceğim. Rashica konusu şu anda bence gündem oldu ya.
Evet, siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Hepiniz yorumlara yazınız. Hocam Batı yüze doğru koşalım artık. Çünkü maç başlıyor.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Okan Hoca beyaz beyaz tişörtünü giymiş gelmiş. Yaz kreasyonu.
Ah be! Hocam bayağı iyi çıkıyorsun yalnız Batı yüzün ışıklarında da.
Teşekkür ederim.
Bu taraftar için saldırın. Bu taraftar için saldırın. Offside yok. İşte bu ya. Özledik. Abi aşkın olayım, özledik ya. Vallahi özledik ya. Yap yap sevinci yap. Ellerimizle söylenmedi.
Aşkın olayım! Ulan özledik be! Galatasaray taraftarının sevgilisi geri döndü. Tabii ya. Çok güzel bak. Göğüsle yumuşat, solla, terse. Mükemmel bir gol. Aşkın olayım! Abi özlemişiz ya. İcardi! Artık bonservisiyle attığı ilk gol oldu be. İşte bu ya. Stadyum aşkın olayım diye inliyor resmen. Özlemişiz. Hocam gol nasıldı?
Aa, beklediğim bir goldü. Icardi'den beklenecek bir goldü.
Ama çok güzel goldü.
Şaşırmadım.
<laughs> O klasta yani.
Aynen, kesinlikle. Bu arada e, Torreira uzun zaman sonra ilk maçı muazzam derecede her yere basıyor. Çok beğendim. Atom karıncam benim ya. Tekrardan söylüyorum. Daha önceden yorum yapmıştım. Abi Berkan Kutlu'nun yeri bu takım değil. Alanya Spor olabilir. Ne bileyim Samsun Spor olabilir ama hadi.
İcardi asist! Offside mı? Ay abi. <laughs> Ya ah be. Adam kaç? beş dakikada bir gol bir asist yapıyordu be.
Sıfır yazıyor lan.
<laughs>
Adamlar santra falan yaptı, offside diyor sana. Abi offside'a iki gol birden gitti baksana.
Hocam. <laughs>
İlk, ilk gol de offside. Ben size dedim.
Abi ne offside? İlk gol gol oldu. <laughs> Tamam santra yaptı evet. <laughs> Trollüyorlar bizden. Bir şey anlatıyordun da bir anda bir gol daha oldu offside'dan iptal.
Yani Berkan Kutlu'nun yeri bu takım olmadığından bahsediyorum. Alanyaspor, Samsunspor, Antepspor. Yani bu kulüplerde oynayabilir ama Galatasaray bence on bütçe çok fazla. O, o forma birazcık bence bol geliyor ona maalesef.
Ah be, o hareketi yapmasa var ya.
Olsun olsun olsun. Kerem'e tepkiye gerek yok. Kerem iyi adam.
Aynen öyle.
Devam.
Aynen öyle.
İcardi'yi en çok besleyen adam abi. Kimse kusura bakmasın.
Evet abi, Kerem.
Rashica maçı hikaye ya. Tekrar işte Rashica gitti, bir gelmedi, Beşiktaş'a gitti falan. Yok abi Kerem ya. Yok yok. Mbappe dediğimiz adam da birazcık sonradan girse iyi olur. Tete'yi oraya monte etmemiz lazım. Zaha'yı monte etmemiz lazım. Bak bu iş Barış'la Berkan'la olmaz. Haydi tribünleri dinleyelim.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. İyi bağladı. <laughs> Güzel medyacılık.
Çünkü ben, çünkü ben, çünkü ben hemen ikinci kulak arkadan dinliyor.
Tabii iyi medyacılık, iyi. Güzel bağladı.
İcardi!
Allah! Allah Allah.
Yürü lan!
Gol atma lan.
Gol var.
Doğru karar, doğru.
Doğru karar.
Ah, deplasman ya. Severiz deplasmancıları abi. Adamlar çıplak çıplak zıplıyor. Zaha, Bakambu ve Halil Dervişoğlu ısınmaya çıktı. Lan gol oluyordu az kalsın. İlk yarı sona erdi.
Abi ilk yarı bence çok iyi bir oyun yok yine. Tam anlamıyla hala oturamamış bir kadro var. Yine belirli dediğim yerler var. Sağ açık, orta sağ, sol bek olmuyor yani. Ama tabii ki de bence kale alacak bir maç değil, söyleyeyim onu da.
üç sıfır rövanşı olduğu için değil mi?
Haydi oynanıyor. Aynen. Ya maç temposu üzerine katılması için yapılması gereken bir maç. O yüzden oynamayan oyuncuları oynatıp daha çok onların e, maç temposuna ayak uydurmasını sağlamak daha geçerli olacak diye düşünüyorum.
Değil mi? İkinci yarı mesela Zaha.
Mesela İcardi, Zaha, ne bileyim Bakambu. Bunların hepsi oynamalı bence. İcardi oynuyorsa eğer ne için oynuyor? Trabzon maçı için oynuyor yani baktığın zaman. Bak üç tane forvet var. Üçünü de değiştirecek diye tahmin ediyorum. Zaha bize doğru geliyor. Evet, Zaha'nın baktığınız zaman boyu moyu çok sağlam ya. Baksana abi. Baksana abi kaldırmış. Videoda belli oluyor. Adamın boyu çok uzun.
Ben sana.
Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.
Berkan'a o kadar laf ettin.
Yok ya, Berkan olmaz.
Abi adamdaki topa sahipliğe bak ya. Adamdaki topa sahipliğe bak ya. Oy ah be.
Abi bunlara gerek yok ya. Takım oyuncusu oldu. Ha.
Torreira kırmızı yedi.
Ne alaka ya?
Dedik şimdi. Playoff'ta Atom Karınca kırmızı kart gördü maalesef.
Oğlum iki maç yok. Adam önüne de oynamayacak. Bitti yani. Böyle bir şey yok yani. Kırmızı kart basıyor ya. Ya ne gerek var kardeşim ya? Ne gerek var ya?
Ya dört sıfır öndesin. Çevir! Lan vursanıza biriniz. Allah.
Oyundan çıkan oyuncumuz dokuz numara Mauro Icardi. Yerine giren oyuncumuz kırk iki numara Abdülkerim Bardakçı.
Ara bomboş ha. Atsa ara bomboş. Güzel top. Ah be.
Maalesef maç yine keyif vermedi. Galatasaray yaklaşık üç haftadır keyif vermiyor. İşte mutlu değilim. Mutlu da olamıyorum. Geçen sene mesela yine keyif vermiyordu hatırlıyorsan ilk haftalarda ama bir şey var diyorduk. Bu takım patlayacak diyorduk. Keza patladı da Başakşehir maçında. Bu sene abi yok ya, hiçbir keyif verim vermiyor. Birkaç tane daha husus var. Onları da söyleyeyim. Taraftarlar da bilsin bence. Zaha el kol hareketleri, mimikleri falan filan bence takım arkadaşlar arasında kutuplaşmaya yol açar. Bu el kol hareketlerini bırakması lazım. Bana top gelmedi, ben onu verdim, bunu verdim. Hiç hoş şeyler değil. Diğer konularda da de, tamam takıma uyum sağlayacak ama bir şeyleri de artık öne sürmemiz lazım. Bu maçtaki en önemli şey Torreira'nın kırmızı kartı abi. Benim için tek önemli şey bu oldu. Maalesef üzüldüm. E, maçtan keyif almadan eve gidiyorum maalesef. Çok güzel bir atmosfer, çok güzel bir yer. Vallahi çok güzel bir maç izleyeyim diye geldim ama hiç beğenmeden eve gidiyorum maalesef.
Şöyle bir şey soracağım. yirmi üç
Umuyorum Galatasaray düzelir. Yani düzelmek zorunda yani.
maç sona erdi. Galatasaray'ımız artık playoff'a kalıyor ve playoff rakibimiz de Molde.
Molde iyi rakip. Torreira'sız bir maç bilmiyorum ne olacak.
Ki diyorum ki şunu, yirmi üç yirmi dört sezonunda canlı gözümle izlediğim tüm maçlar bana tat vermiyor bu sene. İnşallah Galatasaray bunu değiştirir. Ve tabii ki de bu maçın hemen öncesinde aldığımız haber, Rashica'nın Beşiktaş haberi benim çok moralimi bozdu. Maç içinde Torreira'nın kırmızı kart görmesi maalesef ki moralimizi bozdu. Ama dediğim gibi Galatasaray artık playoff'ta. Tebrik ediyoruz takımımızı. Helal olsun diyoruz. İlla ki bir şey yapılacaktır diye ümit ediyorum yani. Bir şey yapılacaktır ki, oyuncu alınacaktır ki, başka bir e, düşünce vardır ki bu şeyler oldu.
Tabii.
Beşiktaş'a gitmesine izin verildi. Çünkü Rashica dediğimiz adam üç aydır bizi bekliyordu. Ve şu anda maalesef ki playoff'a da yüksek ihtimalle iki maçta da Torreira'sız gideceğiz. Orta sahamız Berkan Sergio olacak. Bugün eleştirilerin odağındaki isimlerden bir tanesi de Berkan'dı. Maalesef ki. Takımımız geliyor hocam.
Mertens'e bak terlikleriyle.
Mertens terliklerle takılıyor. <laughs> Duşunu almış geri gelmiş galiba. Gibi yani yönetim yüksek ihtimalle güzel bir isim daha düşünüyordur ki bunlara şey vermiştir yani.
Aynen bir laf var. Eğer Rashica gitmişse daha iyisi gelecektir.
İnşallah temennim o yani. Yoksa gerçekten morallerim bozuk. Videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Dediğim gibi bugün yorumlarda çok şey tartışacağız. Sizin de yorumlarınızı teker teker okuyacağız. Aytaç abi özlemişsinizdir. Bir onu da gösterelim. Eli de bu arada bir sakatlık geçirmiş. Çok geçmiş olsun abi.
Teşekkürler. Sağ olun. Turu geçtiğimiz için sevinçliyiz. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Yapacak.
İnşallah takımla bir tek oturacak.
İnşallah. Daha sezon başı normaldir. Geçen sene bu takım şampiyon oldu. Bu sene normaldir. Daha üçüncü maçımız, dördüncü maçımız iyi olacak inşallah.
İnşallah abi.
İnşallah.
Abi Soydaş'a da değerli katkıları, yorumları ve makaraları için teşekkür ediyorum.
Lan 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 lan.
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Şimdi kaldıracağım, sen şey yapacaksın.
Hadi.
Kanala abone ol.
<laughs> Ne oldu?
Abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz.
Şampiyon Cimbom.
İnşallah.